Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Kutsal topraklara doğru yolculuğumuz Belçika'dan başladı. Rabbim bu yolculuğumuzu mübarek kılsın inşallah. Elimden geldiğince ziyaret yerlerini çekip sizlere aktarmaya çalışacağım. Hadi şimdi gelin hep beraber bu yolculuğa çıkalım. İstanbul'da ihramlarımızı giyindik ve Kabe'ye doğru telbiyeler getirerek yürümeye başladık. Kabe'ye doğru yaklaşırken oğluma başını eğmesini söyledim. Çok heyecanlıydı. Kabe'yi ilk gördüğünde yüzündeki o ifade her şeyi anlatıyordu açıkçası. Biraz sonra kırmızı bir sütun göreceksiniz. Bir rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasının kızı Ümmü Hani'nin evindeyken miraca yükseltilmiştir. Yani Mescid-i Aksa'ya ilk yolculuk buradan ara başlamıştır. Şu an bulunduğumuz nokta Peygamber Efendimizin izdivaç yaşadığı ev. Hemen karşı taraftaki beton duvarın üstünde bina olan yer Ebu Kubeys Tepesi. Hazreti İbrahim Hacerül Esved taşını bu tepede bulmuştur. Efendimizin bir mucizesi de burada gerçekleşmiştir. Mübarek parmaklarıyla ayı ikiye bölme mucizesi burada olmuştur.
Görmüş olduğunuz bina Peygamber Efendimizin doğduğu yer. Hazreti Amine annemizin doğum yaptığı evin arkasındaki tepe Beni Haşim Mahallesi. Peygamber Efendimizin çocukluğu bu mahallede geçmiştir. Amcası Ebu Talip, dedesi Abdülmuttalib'in evi de buradaydı. Müşriklerin tam 3 yıl boykot ettiği, Beni Haşim'le kimse alışveriş yapmayacak, onlara bir kuru ekmek dahi uzatılmayacak denilen bir dönemdi. O dönem Hazreti Hatice annemizin tüm mal varlığı Beni Haşim mahallesine bağışlamış, kendisi de bir çadırda açlık içinde vefat etmiştir. Hacer-ül Esved. Tavafın başlama noktası burasıdır. Cennetten gelen bir taş olup Hazreti İbrahim tarafından Ebu Kubeys tepesinde bulunmuştur. Bugün gümüş bir çerçeve içinde 8 parça halinde muhafaza edilen Hacer-ül Esved her şavt sonrasında selamlanmaktadır. Mültezem, Kabe'nin kapısı ile Hacer-ül Esved arasına denir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada yapılan duaların reddedilmeyeceğini beyan etmiştir. Makamı İbrahim. Hazreti İbrahim Kabe'yi inşa ederken bir taşın üzerine basmış ve mübarek ayak izleri bu taşın üzerinde kalmıştır. Hicri İsmail. Kabe'nin yanında altın olukun altında kalan ve bir avlu duvarıyla çevrili kısımdır. Kabe'nin tamiratı sırasında inşaat malzemesinin azlığı sebebiyle Kabe'nin binası olduğundan daha küçük yapılmıştır ve dışarıda kalan bu kısmı da bir duvarla çevrilmiştir. Bundan dolayı hatim olarak da adlandırılan bu kısımda kılınan namazlar Kabe'nin içinde kılınmış olarak kabul edilir. Ayrıca rivayetlere göre Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail'in kabirleri de buradadır.
Rükn-i Yemani, Kabe'nin Yemen'e bakan köşesine verilen isimdir. Hz. İbrahim ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi tavaf sırasında bu köşede durur ve köşeye dokunarak dua ederlerdi.
Elhamdülillah bak.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beytullah'a bakmak ibadettir. Bizler de Beytullah'a bol bol bakıp Rabbimize dua ediyoruz. Şimdi hacı adaylarının yerine getirmesi gereken güzergahları sırasıyla ziyaret edeceğiz. Önce Mina, daha sonra Arafat, Müzdelife, şeytan taşlama ve son olarak da ziyaret tavafı yaparlar. Nemire Mescidi, Zilhicce'nin 9. günü, yani Arefe günü, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nemire'ye çadır kurulmasını talep etmiştir. O gün öğle vaktinde burada öğle ve ikindi namazlarını cemi takdim ile eda etmişlerdir. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devesine binerek Arafat meydanındaki 100.000'e yakın sahabeye veda hutbesini iraat etmiş, arkasından da Cebeli Rahme'nin yanına giderek yüzünü kıbleye dönmüş ve Arafat vakfesini yerine getirmişlerdir. Cemerat ve şeytan taşlama. Bayram sabahı Mina'ya gelen hacı adayları burada Akabe cemresini yani büyük şeytanı taşlar ve 7 adet taş atarlar. Sonra kurbanlar kesilir, tıraş olunur ve böylece ihramdan çıkılır. Hira Nur Dağı. İlk oku yani ikra emrinin geldiği yer. 40 yaşında olan Peygamberimiz burada haftalardır, aylardır kalmaktaydı. Cebrail aleyhisselam burada Peygamber Efendimiz'e ilk ayeti indirmiştir.
Sevir Dağı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ederken can yoldaşı Hazreti Ebubekir Sıddık ile bu mağarada 3 gün boyunca müşriklerden saklanmıştı. Güvercinlerin mağaranın önünde yuva yaptığı, örümceklerin de ağ ördüğü hadise burada olmuştur. İbn Erkam'ın evi. Safa Tepesi'nin 8 metre kadar sağ tarafında bulunan bu genç sahabenin evi. İslam'ın ilk yıllarında Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yeni Müslümanlarla gizlice buluştuğu bir mekandı. Ebu Zer ve Hazreti Ömer gibi birçok sahabe burada Müslüman olmuştur. Raye Mescidi. Raye, sancak, bayrak manasına geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi için şehre girdiğinde tam şehrin girişi olan bu yerde durarak elindeki ukab adı verilen mübarek sancağı buraya dikmiştir. Secere Mescidi. Secere ağaç demek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bu mevkideyken bazı müşrikler mucize göstermesini isterler. Mübarek parmaklarıyla burada duran bir ağaca gelmesi için işaret eder. Ağaç köklerini sökerek ilerler ve tam Efendimizin önüne gelince onun peygamberliğini tasdik eder. Cin Mescidi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif dönüşü yol üzerinde bir yerde namaz kılar. Allah Resulü Taif'te taşlanmıştı. Gönlü kırık bir vaziyette tam bu noktada durur ve Rabbine teveccüh eder. İşte bu sırada gönlünü alacak bir hadise meydana gelir. Cinler gelir ve kendisine iman ederler. Bu hakikat Kur'an-ı Kerim'de şu ayette açıklanır. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Cennetül Mualla. Burada Hazreti Hatice annemiz, Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talip, dedesi Abdülmuttalip, Peygamber Efendimizin bebekken vefat eden iki oğlu Hazreti Kasım ve Hazreti Abdullah da burada bulunmakta. Görmüş olduğumuz bina Hazreti Ebubekir'in evinin olduğu yer. Saat Kule'nin hemen yanında. Şu an otel olarak kullanılmakta.
Son olarak Necip Fazıl der ki, Mekke'de bir hane, doğuran Amine, doğan ilk ve sondur, gerisi bahane. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.